Merhaba şefim.
Hoş geldin Murat Hocam.
Ersin Şef'in yanındayız. Dönek Güvercin TV olarak esnaf ziyaretlerine devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ve desteğimiz devam ediyor Dönek Güvercin TV olarak. Kendisi bir dönek güvercin meraklısı, sevdalısı.
Evet.
Ersin Şef'i ziyaret ettik. Öncelikle hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun kardeşim.
Kaç yıllık bir şeflik macerası var?
Ben babadan aşçıyım. Olması gereken bütün sertifikalara sahibim. ISO 22000 standartlarının dışında bir yer sisteminde de çalıştım. Uluslararası firmada yönetici olarak çalıştım. Kendimizi geliştirdik. Daha önce biliyorsun pet shop açmıştık buraya. Biraz kafa dinledikten sonra esnaf arkadaşların, kendi çevremizdeki arkadaşlarımızın baskısıyla diyelim.
Yine
Nacizane ufak bir dükkan açtık yani kendi çapımızda. Amaç fark yaratmak.
evet, müşterilerimiz geldi.
Evet.
Siz müşterilerimizle ilgilenin. Devam edelim sonra.
Siparişleri kaç?
Ama tavuk. İki dürüm.
İki tane tek. Hocam videoya geç istersen sos.
Tamam, devam et sen. Ben çekiyorum.
Şimdi burada normal tavuk dönerin sosla çektirilmiş hali.
Hı hı.
Amaç burada.
Şefle röportajımıza devam ediyoruz.
Evet.
Kaç yıldır şeflik yapıyoruz?
Şeflik şöyle söyleyeyim. Bizim statüde ben 16 yaşında yemek yapmaya başladım. Şirin yerde Sevin Lokantası vardı. Orada 16 yaşında ustalık yapmaya başladık. Sonra askerde aşçıydım. Kütahya Havai İklim Tugayı'nda. 18 ay aşçı olarak çalıştım. Şeflik bana göre yeterlilik belgelerini aldıktan sonra, onu da alalı 5-10 sene oldu. Yani usta öğreticilik belgelerini aldık.
Severek yapıyorsun işini.
Tabii ki severek yapıyoruz. Yüzümüz gülüyor.
Her mesleğin ayrı bir güzelliği var.
Yani aynen.
Bu da çok güzel bir meslek.
Benim için önemli olan misafirin, müşterinin yemeği yedikten sonra teşekkür etmesi. Yani paradan daha önemli bizim için bu. Beğenmesi. 4 ay oldu yaklaşık. 4 aydır güzel olmuş diyen yok. Herkes çok güzel olmuş, şahane olmuş, muhteşem olmuş diyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Para bir şekilde gelir. Ama önemli olan insanlara güzel şeyler sunup, şimdi sana da bir tabak hazırlayacağım. Tadım bunlar. Tabii özel ürünlerimiz de var. Şimdi olay bu. Özel lavaşımız, sosumuz özel. Döneri kendimiz takıyoruz. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Gelelim döneğe. Kaç yıldır dönek bakıyoruz?
Abi dönek konusu yani benim hayatımdaki en önemli şeylerden bir tanesi.
Dönek güvercin sevdalısıyız.
Tabii, aynen. Sanatçılardan Müslüm Gürses baş tacım. Hayvanlardan dönek.
Arabalardan da Anadolu kamyonet. Ben bunların hastasıyım.
Peki dönek güvercin sevdası kaç yıldır var?
Ben çocukluğumdan beri dönek güvercine bakıyorum. Herkesin başına geldiği gibi bizim de başımıza geldi. Yolda bir güvercin buldum. Naim Yıldırım ustamız. Aynı zamanda Naim Yıldırım ve Metreci Yaşar benim ustamdır. Sonra Vosvos Hasan.
Selam olsun ustalara.
Selam olsun.
Değerli ustadır.
Benim ustamdır.
Bosuz Hasan'ım.
Aynen.
Ustam.
Şimdi Naim Usta'nın güvercini kıymetli olduğu için geldi istedi. Dedi kuş. Bu senin Murat Ustam. Şimdi bana dedi kuşu alayım.
Bir çift mi alacağım?
Tabii.
Evet, müşteriler devam ediyor gelmeye, maşallah diyelim.
Kuşu alayım dedi.
Evet.
Sana dedi ben başka kuş vereyim. Sağ olsun iki tane kuş verdi bana. Biri unutmam hiç beyaz mısırı. Öylelikle başladık. Yani konu dönek olduğu zaman biliyorsun. Olay bitiyor.
Çok sıcak abi, ben o yüzden böyle yaptım.
Soğan koydum. Yeşillik, domates, turşu.
Evet, sağ ol abi. Ve söylemem gerek, hayatımda yediğim en güzel dürüm senden.
Teşekkür ederim.
Bence de.
Ekin zaten abonemiz bizim. Ceylin gelmedi bugün.
Evet.
Ondan abone.
Ersin Şef'le müşteriler gittikten sonra sohbetimize devam ediyoruz.
Evet.
Dönek merakıyla ilgili, dönek güvercin sevdası ile ilgili konuşmaya devam ediyoruz.
Şimdi Murat Ustacığım, <laughs> babamın haberi olmadan bizim evin üstü çatıydı. Ben çatının üstüne platform yaptırdım. Orada dönek güvercin uçurdum. Güzel güvercinler seyrettik. Misafirlerimiz geldi. Fakat olmuyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Baba da bizim biliyorsun engel her şeye. Herkesin olduğu gibi başına gelen. Çatıyı kestirdim. Orada da Allah nasip ederse göreceksin olayı. Çatıyı kestirdim. Odanın bir tanesinin üstünü beton attırdım. Sağ olsun Yaşar Usta bir tane kümes yaptı, gönderdi bize. Orada uçurmaya başladık. Bu sefer misafir ağırlayamıyoruz. Bu arada da yıllar geçiyor. Ben daire al sat işlerine girdim. İşte alıyorum, satıyorum, bir şeyler yapıyorum. Dedim olacak gibi değil. Baktım karşı binayı müteahhit almış. Gittim en üst katı müteahhite dedim. En üst katı ben alacağım. Projeyi çizmiş. Çatılı. Dedim projeyi değiştir, beton yapacağım. Ben dedim kuşlar için alıyorum burayı. En üst katı aldık. Ondan sonra müteahhitle git gel zaman 4 kat zaten. Abi dedi öteki katı da al. Kimse sana bir şey karışmasın. İyi dedim, öteki daireyi de aldık. Şimdi çok şükür orada rahatımız yerinde. Kuşlarımızı koyduk. Uçuruyoruz. Daireleri de kiraya verdim zaten.
Evet, Ersin Şef'in çatısına da misafir olarak gideceğiz.
Aynen.
Hem dönek sohbeti yapacağız, hem de dönek uçuracağız.
Yani
Ustam şimdi şefin spesiyelini yapıyor.
evet.
Evet abi, son dokunuş sosumuz var.
Evet, şefin tavasında. Ellerine sağlık Ersin ustam. Dönek döndürmek bir sanat olduğu gibi yemek yapmak da bir sanat.
Aynen. Aynen öyle.
Yemek ayrı bir zevk, yapmak ayrı bir zevk diyoruz.
Şimdi daireye hastayız. Yuvarlak olsun. Bizim olsun abi. Siyah beyaz.
Herkesi mutfağına davet ediyor Ersin Şef. Yer olarak adresi söyler misin izleyicilerimize?
118 Taksim 3 Sokak. No 26A Menderes Mahallesi. Muhtarlığı'nın karşı sokağı hemen.
Buca'da Menderes Mahallesi'nde muhtarlığın karşısında.
Evet.
Menderes Mahallesi muhtarlığının karşısında.
Aynen. Meşkure Şamlı İlköğretim Okulu sokağında.
Evet, Meşkure Şamlı İlköğretim Sokağı da yazabilirsiniz navigasyona ya da haritalara.
Çünkü
Meşkure Şamlı İlköğretim Okulu'nun çaprazında şefimizin dükkanı. Ellerine sağlık.
afiyet olsun Murat. Benim tezlerim var mesela, örnek vereyim. Kriterlerimiz var. Şimdi geçmişte farklı iş yerlerinde çalıştık. Çeşitli insanlarla tanışma nasip oldu. Bu arada uluslararası havalimanında orada çalıştım 13 sene, üst düzey protokol insanlarına hizmet ettik. Tecrübeme dayanarak şunu söyleyeyim. Yemek konusunda bence önce sağlık. Yani nasıl sağlık? Pazardan domates de alsak, çorba da içsek, yemek de yesek ne yediğimizi bilmemiz lazım. Şimdi et nereden geliyor? Proses diye bir olay var, izlenebilirlik. Takip süresi. Tavuğu nereden alıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Ben burada hazır döner de takarım. İnanın maliyeti daha düşük. Tak ki tabii aynen.
Ama sen tavuğu kendin parçalıyorsun ve döneri kendin hazırlıyorsun.
Tak hazırlıyorum. Ama hem dostlarımıza, hem ailemize, hem çocuklara gönül rahatlığıyla yiyoruz.
Biraz önce yemek otururken sohbet sırasında Vosvos Hasan Ustam'ın hiç tavuk döner yemediğinden bahsetmiştin.
Evet.
Onu bir anlatır mısın?
Aynen. Şimdi Hasan abi geldi sağ olsun. Ustam benim. Aynı zamanda kuşlarını uçurdum. İyi kuşlar da çıkardım. Seyrettik de. Bak hala tüylerim diken diken oldu anlatırken. Yani üstün güvercinler çıkardık, uçurduk, seyrettik. Şu an onun yolundan da gidiyoruz sayılır. Şöyle ustalık şu benim gözümde. Yani bu dönek camiasına hizmet etmiş, yaşça büyük olan herkes benim ustamdır. Çünkü bir döneği yetiştirmek, hazırlamak, uçurmak, ayar etmek, döndürmek, döndürmeyi saymıyorum, uçurmak bile bir mesele. Yani adam bunu uçuruyorsa benim için ustadır yani.
Evet.
Beni yetiştirmesine gerek yok. Vosvos Hasan geldi sağ olsun. Hasan abim benim.
Kıymetli abi. Karaballar'da benim lokantam vardı. Orada tanıştık zaten. İyi de sohbetimiz oldu. Spesiyelim. Hocama yaptım, spesiyelden yaptım. Ya dedi Ersin, ben dedi tavuk döner yemedim hiç hayatımda. Dedim, bu dedim tavuk değil. Adama zorla tavuğu yedirdik yani.
Beğendi mi?
Beğendi sağ olsun. Önemli olan bizim gönlümüz hoş etmesi, buraya gelmesi. Bütün gelen arkadaşlara teşekkür ederim aynı zamanda. Tanıyan tanımayan arkadaşlar Face'ten yazıyorlar, gelemiyorlar. Şehir dışından, Ayvalık'tan olsun.
Desteklerini hissettin mi? Dönek güvercincilerin desteğini hissettin mi?
Tabii ki. Net söyleyeyim. Ben pet shop çalıştırırken bu kadar <laughs> destek hissetmedim yani. Ama şimdi kötü bir şey var.
Evet.
Herkes bana şey diyor. Yemek var, dönek olmasa da olur. Zaten bir yere dönek seyretmeye gidiyoruz. Ersin aşçı, helva yap, ızgaranın başına geç. Yani ben de artık bir yere cemiyete katıldığım zaman zorluklar çektim yani.
Yapacak bir şey yok. Aydın'da da Nurullah var.
Aynen.
Mehmet Şah'ın kardeşi.
Aynen.
Arkadaşım, dostum, selam olsun Aydın'a. O da böyle cemiyetlerde hemen ya mangalın başında olur ya da tencerenin başında yemek yapıyor olur.
Aynen. Bir gün Yaşar abinin oradayız. Göksel var. Barış abiler falan bayağı kalabalıkız, hatırlamıyoruz. Mangal yapıyoruz. Yaşar Usta almış balıkları. Ersin dedi mangalı ben yakarım. Salatayı da yaparım. Balıkları sen pişir, tamam. Özellikle söylüyorum abi, pırıltı atarken iyi bir erkek dönüyordu orada. Söyleyeyim bari de kafamı kaldırayım göreyim. Yani bizim amacımız o. Yemek her yerde yenir. Bir baktım bir bağırtı koptu. Tabii ben dedim ya dedim insan bir söyler söyler. Yani bir kuşu görelim ya. Balık pişir, yemek yap. O yüzden birazcık da ayak diriyorum. Şimdi bundan sonra rahatız. Yaşar abi diyor mangal yapacağız, aman abi diyorum. Bak burada pişiririz. Salatayı da yaparız, gideriz orada yeriz diyorum. Böyle şeyler yaşadık.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Yani enteresan şeyler yaşıyoruz hayatımızda.
Evet. Ersin Şefim, dönek güvercinle ilgili böyle başına gelen enteresan bir şey oldu mu? Anlatır mısın?
Tabii ki çok oldu. Tabii zaman zaman yaşadık. Unutamayacağım bir şey anlatayım ben size. Unutamadık da. O arkadaşla da irtibatımızı kestik, görüşemiyoruz. Eski Çamlık'ta bir mobilyacı arkadaş geldi, beni Face'ten bulmuş. Ersin abi dedi, ben dedi kuş alacağım. Bu Behlül abinin orada oturuyor. Çocuğun ismini de hatırlayamadım. Gültekin. Salih Gültekin, evet aynen. Geldi kuşlarımızı seyretti. Bir iki pırıltı attık. İşte bir takım aldı. Yavrulardan aldı. Abi dedi çok güzel dedi. Çok beğendim. Al dedim yani ne kadar varsa bana uçuracak kuş bırakmadı yani. En son bir tane erkek, gemlikli bir erkek verdim ona. Onu da uçuruyorum, hazır güvercin atıyoruz pırıltıyı. Biz para canlısı değiliz. Çok para da almadık. Meraklı arkadaş. Hediye verdiğimiz de oldu. Eski Çamlık'ta oturuyor. Dedim ki bak erkek yeni eş almış daha yumurtlamamış. Bak kuşu uçurursun. Gelir. Biraz yavru al. Bir daha dedim yavru al, ikinciye salarsın. Neyse bir ay geçti, 1,5 ay geçti.
Adam beni arıyor. Abi diyor güvercini kaçırdım. 2 ay sonra. Eski Çamlık'tan dönek güvercin. Bana anlatsalar inanmazdım belki. Ama Buca'ya geldi.
Kaç kilometredir oradan burası?
Abi en az 10 kilometre var ya. Yani ben geleceğini tahmin ettim. Bu da güzel bir şey. Gelmesi de güzel bir şey. Hatta Face'te de yayınladı çocuk. Sonra teslim ettik kuşunu. Verdik. Ondan sonra da makas atmış herhalde. Yavru almış. Hala görüşüyoruz. Arıyor bazen. Güzel kuşlar çıkarmış altından. Yani enteresan bir olay bu. Yani azman gelemez o kadar kilometreyi.
Evet.
Yani böyle enteresan bir şey yaşadık.
Evet Ersin ustam. Geçmişten günümüze hangi dönek ırklarına baktık? Hangi döneklere baktık? Bir açıklama yapabiliriz kısaca.
Ben güzel olan her kuşa bakarım abi. İşte o onun kanı, bu bunun kanı fark etmez. Parayla da alırım. Aldım da, sattım da. Yeter ki güzel olsun. Ben Hasan abinin yanına gittim. Karabalar'da lokantam vardı. Vosvos Hasan tabii.
Bosos Hasan abi.
Orada lokantam vardı. Eray Lokantası benim oğlanın ismi. Bundan 15 sene önce. Tanışmıyoruz Hasan abiyle. Hasan abi iyi bir kuşçu oldu. Bunu biliyoruz ama. Gittik tanıştık, vesile oldu. Dedim Hasan abi bana bir çift kuş ver. Tamam. Bana iki takım kuş gösterdi. 4 tane de yavru gösterdi. Kendi de biliyor. Bir tane kaplamalı erkek beğendim. Burada bak. Yavru. Bunu aldım Hasan abiden. Akıllı bir adam normalde şey almaz yani. Yavru kuş almaz. Biz de yarım akıllı olduğumuz için gittik yavruları aldık.
Estağfurullah.
Bu da dişisi abi.
Bunlar yavruydu, sonradan anaç oldu.
Tabii damızlık yaptım tabii.
Damızlık oldular.
Evet.
Erkekli dişili birbirlerine benziyorlar çok.
Aynen. Hasan abiye dedim ki bir sene oldu. Dedim Hasan abi bunlardan yavru alamıyorum. İnsan dua eder mi kuş için ya? Çoğu insan kuşçular anlar ben işimi. Aşçılar, aşçılık camiasında böyle bir şey yok. Dedim Allah'ım bir tane dedim yavru çıkar. Paten olsun, sakat olsun ya. Bir yavru çıktı gerçekten paten. Uçuruyoruz. Kuş siyah beyaz dönüyor. Ondan sonra kaplamalı bir erkek döndürdüm.
Bu kuşlardan.
Bu kuşlardan rahmetli Keskin amca nur içinde yatsın.
Evet.
Nur içinde yatsın. Rahmetli Keskin amca bana diyordu ki oğlum diyordu. Biz diyordu çarşaf açıyoruz kuşların altına. Tabii insanın inanası gelmiyor gördükten sonra. Bu kuşlardan bir yavru uçurdum. Vosvos Hasan, Hasan abim. Yani Vosvos Hasan diyorum, kusura bakma Hasan abi. Yani lakap olarak söylüyorum. Hasan abim kendi dahi inanamadı. Bir kuş yatayına abartmayacağım. Mesafesiz döner mi ya? Mesafe söylemiyorum. Dostumuz da var, düşmanımız da var, görenler de var. Yatayına mesafe söylemiyorum. Atabildiğin kadar, ayaklarımın dibine kadar. Hatta Hasan abi geldi seyretmek için, çarptırmıştık kuşu. Yaşar abi bir pırıltı attı en sonunda. Esotçu Yaşar.
Bunun dedi dönüp döneceği bu kadar versin dedi. Aynen böyle yaptı. Aldı, makasa attı. At dedi salmaya. İnanın akşam namazından sonra kuşu atıyordum, uçuruyordum kimse görmesin diye. Yani iyi kuşlar uçurduk, seyrettik, döndürdük. Yine de var elimizde. Yine de uçuruyoruz. Nasip olursa kuşları da göreceğiz. Yaşar abinin kuşlarından var. Fırıncı Bertan abim sağ olsun. Bir çift göndermiş. Adam dünya şampiyonu yani. Bu arada ben 1,5-2 sene ara verdim döne. Sağ sola verdiğim kuşları aldım işte. Bildiğim yerlerden damızlıklar aldım. Bertan abi de bir çift damızlık göndermiş. Ona da çok teşekkür ederim. Çok mutlu etti beni. Yani güzel şeyler bunlar abi ya.
Paylaşmak güzel şey.
Tabii ki paylaşmak çok güzel şey. Bir tık lezzeti arttırmak.
Hı hı.
Lezzeti arttırdık. Özel baharatlarla onu tatlandırdık. Şimdi müşterilerden gelen tepki de güzel. Burada bir çeşit baharatımız var. Yaklaşık 30 çeşit baharat var. Bunu ben dışarı yaptırıyorum.
Hı hı.
Yani özel bir baharat. Dönerin kendi sosunda da var. Üzerine de döküyoruz. Ketçap, mayonez kullanmıyorum. Bu şekilde. Çocuklar da zaten çok severek yiyorlar. Fiyatı da makul. Yani standart her gün geliyorlar. Çoğu hepsi tanıdık yüzler öğrencilerin. Hocam öncelikle böyle bir aktivite için seni tebrik ederim, teşekkür ederim. Dediğim gibi röportajda da konuştuk, anlattık zaten gerekenleri. Bütün Dönek Güvercin izleyicilerini, büyük dönek güvercini besleyen büyük ustalarımıza, tanıyan tanımayan herkese kapımız açık. Yemek konusunda zaten çoğu arkadaşım tanıyorlar beni aşçı Ersin diye. Bekleriz. Gelirlerse mutlu oluruz. Yemeğimiz yoksa çay içeriz, kahve içeriz, sohbet ederiz.
Dönek güvercin sohbetiyle karınlarını doyursunlar.
Tabii yani zaten iyi de oldu. İnan artık böyle bir toplanma alanı oldu. Akşam 7.30'dan sonra hava karardıktan sonra dönekçiler geliyor, oturuyoruz, çay kahve sohbet, masada döndürüyoruz, bazen de paylaşıyorum.
<laughs> Çok güzel.
Herkesi bekleriz. Herkese selam olsun. Hayırlı sezonlar dilerim herkese. Hayırlı üretimler. İnşallah bu sene iyi şeyler seyrederiz herkes de. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Diyoruz ve Ersin Şef'in dükkandaki yayınımız son buluyor. Bir sonraki yayınımızda kendisi bizi çatısında misafir edecek.
İnşallah, inşallah.
Kuş uçurtacak bizlere.
Tabii ki, tabii ki, aynen. Hem kuşlarımızı, hem yerimizi, hem merakımızı görürsünüz.
Davet etti. Hocam gelir misin dedi. Tekrar biz yerin neresi olduğunu söyleyelim.
118 Taksim 3 Sokak,
Meşgule Şamlı.
Meşgule Şamlı Okul Sokağı, Menderes Mahallesi Muhtarlığı'nın, evet, Menderes Mahallesi Muhtarlığı'nın tam karşısındayız.
Evet, ortaokulu. Ortaokulu. Meşgule Şamlı Ortaokulu.
Buca'dayız.
Buca'dayız. Aynen.
İzmir'deyiz. Diyelim sözlerimize son verelim.
Aynen. Herkes.
Allah hayırlı işler versin, bol müşteriler versin.
Amin. Amin.
Allah utandırmasın, Allah gönendirsin diyelim.
Amin inşallah. Senin de ayaklarına sağlık. Allah bin kere razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Geldiniz.
Biz Dönek Güvercin TV olarak gerçekten büyük ustalarımızın yanındayız. Böyle esnaf ustalarımızın yanındayız. Yani biz de karınca kararınca ne kadar destek olursak biz mutlu oluyoruz.
Evet.
Öyle söyleyelim yani.
Öğlen saati dönek muhabbetine girdin Murat Hocam.
Evet.
Elimiz ayağımıza dolaştı burada yani.
<laughs>
Böyle bir merak işte dönekte.
Evet. Teşekkürler.
Herkese selam olsun. Hayırlı günler, hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun. Sağ olun.